Hadi be abi, çıkart motoru Allah'ını da oynan.
Evet, kısa bir mola verdik. Bu arada kameranın pili bittiydi. Onu değiştirdik. Nerede kalmıştık? Şimdi Africa Twin'in 6 tane sürüş modu var. 4 tanesi içinde kayıtlı olan sürüş modları. 2 tane kullanıcı seçeneği var. Kullanıcı 2'de sürüyorum ben. Kullanıcı 2'yi kendime göre gaz tepkisinin en az tepki vereceği modu koydum ki böyle yağmur olur, toprak olur ve ABS'sini de arazi şartlarına uygun bir şekilde ayarladım. Bizim yollar arazi gibi olduğu için çok da bir şey fark etmiyor. Yine ABS'ler üzerinde ama arka lastikteki ABS'yi araziye uygun şekilde kullanıyor bu mod. Benim ayarladığım mod. Bu işte power'ın pesi, güç dördüncü kademede, yani en zayıf kademede. Bu arada geçelim araya bir araba girmeden. Evet. Güç dördüncü kademede. Birinci kademede en yüksek, dördüncüde en zayıf tepkiyi veriyor. Bu EB de motor freni ayarı. Yani bıraktığınız anda hemen tepki veriyor yığılma olarak. Bu da birinci kademede en çok tepkiyi verdiği modu. Bu kullanıcı 2 için böyle bir şey ayarladım ben. Bu da traction ki bunu eksi yönlerinde bahsedebilirim bu motor için. Traction'ı ne ayarlıyorsanız bütün modlar için traction öyle çalışıyor. Bence kullanıcı 2, kullanıcı 1 traction'ın ayrı ayrı seçilebiliyor olması lazımdır. Ben kullanıcı 2'de traction'ı 7 kademeden 1 kademeye düşürttüğüm zaman kullanıcı 2'de düşürtmeme rağmen kullanıcı 1'de de 1'e düşüyor. Yani traction ayrı ayrı ayarlayamıyorsunuz. Bence bu olmamış. Çünkü ben zaman zaman traction durup açıp kapamak yerine tercih ederim kullanıcı arasında tercih yaparak o traction'ı değiştireyim. Nedir traction? İşte arka tekerin kaymasını önleyen sistem.
Tracer'da daha farklı bir traction motoru vardı. Daha değişik kullanırdı traction Tracer. Böyle bastığınız anda eğer kayacaksa vıt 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 gücü keserdi. Bunda kaymaya başladığında 7 en üst kademe, yani en çok yol tutuşu sağlayan yağmur, çamur gibi yerlerde kullanılan kademe, ama bizim memleketin yolları hep yağmur, çamur gibi olduğu için kaymaya başladığı zaman durduramıyorsunuz. Durmuyor. Yani Tracer'da motoru kesiyordu. Bunda kaymaya başladığı zaman 7. kademe olsa bile motor kayıyor. Birincide traction kapalı gibi davranıyor. Böyle gaza biraz yüklendiğiniz anda motorun arkası kaymaya başlıyor. 7'de bu biraz daha zor oluyor ama kaymaya başladıktan sonra elinizi çekmezseniz kayma devam ediyor. Buradan ışık yanıp sönüyor. Evet. İşte yine bir görüntü alacak herhalde Sedat abimiz. Sıralanalım. Güzel zikzak bir yol var. Arkada araba yok. Evet. Şimdi kullanıcı modlarını gösterelim. Kullanıcı 2, kullanıcı 1. Biraz modlar arasında geçerken arazi modu, çakıl modu, şehir modu, tur modu. Bu modların arasında güç hepsinde farklı gelir. Ama traction gördüğünüz gibi neyi ayarladıysanız kullanıcıda hep öyle kalıyor. Şu anda tur modundayım. Birinci kademede power. Yani elimin en ufak bir hareketiyle motor şahlanıyor. Bu motorda Apple CarPlay var ve bu ekran sizin GPS'iniz haline gelebiliyor. Yani yolu, gideceğiniz yolu bu ekrandan takip edebilirsiniz. Öyle bir durumda hızınızı ve vites göstergesini bu alttaki küçük ekrandan okuyabilirsiniz. Bütün bu bilgiler bu kadrana da mevcut. Hatta fazlası da var ama diyelim ki bu modu ben değiştirmek istedim. Bunda da aynen. Mesela tur modunu, bunu ben seçtim. Deviri görmek istiyorum. Hızımı görmek istersem alttakinden görürüm. Vitesimi de alttakinden görürüm diye düşündüm. Tur modunda ben koydum. Benzinimi göreyim. Ne kadar benzinim var ve devrimi göreyim. Ona göre bir görsel ayarladım. Bunları sizin değiştirmeniz mümkündür. Hem hazır kendi modlarında hem de sizin kullanıcı 1, kullanıcı 2 modunda. Evet, herhalde kahve içmek için duruyoruz. Bir duralım bakalım. Şehirde böyle bir görsel ayarladım. Yine benzin. Ekstradan bunlar da bize bilgi olarak verir. Çakıl modu da bunu ayarlı.
Kahvede yarım saatlik bir mola verdikten sonra buradan dönecekler. Bir ön yoldan döndü onlar. Ben en geride olduğum için bu arada aracın güvenli sürüş sorumluluğu size aittir diye bir yazı çıkar. Her kapatıp açtığınızda kontağı o yazıyı görürsünüz. Evet, köylerin içinden gitmeye devam ediyoruz. Arazi moduna geçmişik ama yani bu yollarda hangi modda sürseniz olur. Çünkü bazı yer arazi gibi, bazı yer normal yol gibi, bazı yer taş, bazı yer kum. Gördüğünüz gibi sağımız solumuz tarla. Buralarda tarım yapıyorlar. Kışın buralar yeşerir ve buralarda sürmek daha keyifli olur. Cruise kontrolün devrede olduğunu set yazısında anlıyoruz. İstediğiniz zaman kaydedebilmek için de cruise kontrol modu açık. Bu da onu gösteriyor. Başka bilgiler daha var bunun sağında solunda, benzin biteceğinde benzin göstergesi falan. Yani bir şey olur, bu ekranı kaybedersiniz. Birçok ekran bilgisi burada var. Ha, biraz hızlanalım çünkü geri kaldık. Ekrandan bahsettik. Cruise kontrolünden bahsettik. Standart dışı bir özelliği de elcik ısıtmaları var. Adventure Sport modelinde var ama bu sadece. Düz olan bunların daha arazi odaklı, iç lastikli olan versiyonlarında bu elcik ısıtma yok. O daha böyle off-road için yapılmış. Bu motorun esas amacı uzun yol gitmek. Büyük, geniş yakıt hacmi var. Ha, önünüzde de böyle bir tarla, toz toprak, kötü bir yol geldiği zaman ona ayak uydurup gitmek. Ben biraz bundan off-road yaptım. Evet, yeterli bir kapasitesi var.
Ama bence offroad yapılacak motor daha hafif olması gereken bir motor. Bu böyle daha çok yol motoru gibi şehirleri geçebilirsiniz, ülkeleri geçebilirsiniz. Ha, önünüze de böyle bozuk bir yol çıktığı zaman altı vurduydu, çamurdu, suydu falan derdi yapmadan. Ama bence bu motorun esas amacı bu. Yani alıp böyle hadi offroad yapalım, dağlara çıkalım motoru değil. Çünkü 240 kusur kilo ağırlığı var. 250 kiloya yakın bir motorla, evet saydı. 7. kademede olmasına rağmen arka sayıyor. Bu motorun güzel bir sesi var. Size ne kadar ulaşır bilmiyorum ama bir önceki kasadan 2020 model Afrikaların sesi biraz daha yüksek. Böyle daha tok bir sesi var. Birkan abi beni merak ettiğim. Biraz geri kaldık. Şimdi Tracer'e göre ben hep kıyaslamalarımı yaptığımı söylemiştim. Farklı iki motor ama o 3 silindir, bu 2 silindir. Bunda titreşim daha fazla. Onun beygiri de bir 15 beygir daha fazlaydı. Bu 100 kusur beygir, o 115 beygirdi ve daha hafifti. Dolayısıyla fark edilir bir güç farkı var aralarında Tracer'la. Birkan abi Tracer'ından çok memnun. Bana kızıyor neden sattın Tracer'ı diye ama burada şantiye var. Hem yol bozuktur hem de çok toz toprak var. Tabii böyle yollardan bizim motorumuz korkmaz. Gördüğünüz gibi çakıl. Bu mod içindeki çakıl modu kendi ABS'sini uyguluyor. Yani buradaki ABS ile normal yol modundaki ABS farklıdır, çalışıyor. Çukurlar. Evet.
Evet, saydığını gördünüz herhalde. Bilmem kameraya ne kadar yansıdı ama gazı tam çevirince saymaya başlar. Yani traction o konuda biraz zayıf. O yüzden bu motoru çok bilgi sahibi olmayanların sürmesi. Mesela Tracer'da çok iyi çalışırdı dedik traction. Orada bir hata yaparsanız bazen motor sizi kandırır. Onu makine kendisi tolere eder. Tuzla köyüne doğru döndük. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Eğer bu programı beğendiyseniz de lütfen beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Oo, bir kadın motosikletli. Kıbrıs'ta kadın motosikletler artışta. Aslında Kıbrıs motosiklet sürmek için çok uygun. Her ne kadar yollarımız iyi olmasa da iklimimiz iyi. Mesafeler kısa. Yani yağmur yağacak falan derdinde de olmanıza gerek yok. Çok ciddi yağmur yiyemezsiniz. O yüzden ben kışın da işe gidip gelirken skuterımı kullanıyorum. Bisiklet zor. Çünkü bisikleti hiç saymıyorlar. Bisiklet için işte daha kötü bu çukurlu yollar. Çünkü süspansiyonu genelde bu kadar iyi değil. Motosiklet kadar iyi değil. Bir de yavaş gidersiniz bisikletle, ne olur? Sizi böyle devamlı kenara sıkıştırmalar falan olur. O yüzden motor bu ülke için daha avantajlı bir taşıt. Bu motor iki silindir bir motor olduğu için yine Tracer'a göre daha az devir çeviriyor. Ama torku çok tatmin edici ve güçsüz bir motordur diyemezsiniz. Özellikle küçük bir motordan bu motora geçtiğinizde gücü sizi hayran bırakabilir. Ama daha güçlü bir motordan bu motora geçince evet, zaman zaman Tracer'ın gücünü arıyor. Çünkü onda herhangi bir vites seçme gibi bir durumunuz yoktu. Her devri canlıydı orada. Burada böyle 2000 devirlere geldiğinde motor vites düşüp devir yükseltmenizi istiyor. Orada öyle bayağı düşük. 1500 devirde gazı çevirdiğiniz zaman öndeki arabayı geçebiliyordunuz. Bunda böyle 2500 devir, 3000 devirden sonra motor güçleniyor. 4000'den sonra zaten çıldırıyor. Yani 2500 devirden sonra yaklaşık 8000'de mi ne kesiyor? 8000'de falan kesiciye girmesi lazım. Şimdi birazdan deneriz. 8000'e kadar oldukça güçlü. 8500 falan oralara kadar oldukça güçlü. Ama 2000 devir, 2500 devir böyle öksürük tıksırık şekilde ilerliyor. Tracer'da bu yoktu.
Ama virajı en az Tracer kadar iyi. Bu da çok ilginç geliyor bana. Çünkü 21 inçlik büyük bir ön lastiği var.